Merhaba arkadaşlar, bugün C Sharp'ta on yedinci derste sizlerleyim. Bugün C Sharp'ta insert sorgusundan bahsedeceğim kısaca. Arkadaşlar öncelikle eee, şundan bahsetmek istiyorum. Microsoft Access Database ya, ya da Access veri tabanı kullanıyorduk biz. Bunun arkadaşlar eee, C Sharp'ta kullandığı yapı O L E D B yapısı. Yani eee, C Sharp'ta bunu kullanabilmek için O L E D B'yi tanıtmak gerekiyor. Projemizin arkadaşlar ilk önce nasıl olacağına biraz karar verelim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. E, projeme hemen iki adet text box ekliyorum. Ve arkadaşlar bir adet de buton koyacağım projeme. Şu şekilde. Butonumu ekledikten sonra arkadaşlar yapmak istediğim şey şu. Buradan butona tıkladığımda ben bu text box'a girmiş olduğum verileri database'e kaydetsin istiyorum bu program. Arkadaşlar bunun için hemen şu şekilde diyelim ki buraya kaydet diyelim bu butonun text'ine. Şurayı da şöyle biraz genişletelim. Burada label kullanıcıyı bilgilendirmek amacıyla label bire isim diyeceğiz arkadaşlar. Label iki ise soy isim diyeceğiz. Ve bu şekilde arkadaşlar programı şu anda arayüzünü hazırladım. Peki arkadaşlar bunun için bir de Access veri tabanı gerekiyordu. Bir Access veri tabanı oluşturdum. Sizlerle birlikte oluşturalım. E, tablo diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya metin ekliyorum bir adet ve buraya ne diyorum arkadaşlar? E, isim diyorum. Yan tarafa da yeni soy isim diyorum. Bu şekilde ekledim. Tablomu kaydetmek istiyorum. Tablo ismini soruyor bana. E, burada ne diyorum? İsim tablosu diyelim. Tamam dedik ve şu anda kaydettik. Artık çıkalım arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi boş bir tablo. Birazdan bu tabloyu dolduracağız. Yani, e, program üzerinden dolmuş olacak bu veri tabanı. Programımıza da geri dönelim arkadaşlar. Kaydet butonuna tıkladığımda ben buraya kaydolmasını istiyorum bilgilerimin. Öncelikle arkadaşlar, e, O L E D B'yi kullanabilmem için bunun isim uzayını eklemem gerekiyor. Yani biz Access veri tabanı kullandığımız için arkadaşlar O L E D B'yi belirtmemiz gerekiyor. Buradan datayı seçiyoruz. Veri demek. Buradan S Q L Server kullanıyorsak S Q L'i, O L E D B kullanıyorsak O L E D B'yi seçiyoruz buradan.
Ve arkadaşlar şu anda isim uzayımı, isim uzayımı ekledim. Geliyorum artık buraya. Yapmam gereken arkadaşlar benim, e, burada bir adet bağlantı açmam gerekiyor. Ve bir adet de komutum olması gerekiyor arkadaşlar. Bağlantı üzerinden, e, şunu belirleyeceğim ben. Nereye bağlanacak? Yani o bağlantı nereye bağlanacak? Komut da arkadaşlar, e, hangi bağlantıyı kullanacak? Bunu seçmem gerekiyor. Bağlantıyı bir açalım ilk arkadaşlar ilk önce sizlerle birlikte. Ne diyoruz? Bu O L D B olduğu için O L D B ile başlayacak hep. O L D B connection, yani bağlantısı. Bunun ismi arkadaşlar con olsun. New O L D B connection diyorum. Buraya arkadaşlar burayı tanımlamam gerekiyor artık. Bir adet at koyuyorum ve çift tırnak açıyorum iki tane. Şunu yazıyorum arkadaşlar. Provider Microsoft A C O L D B diyorum. on iki nokta sıfır. Daha sonra arkadaşlar bir adet noktalı virgülle ayırıp önemli kısmı burası arkadaşlar. Yapmam gereken şey database'in konumunu belirtmek. Yani bu açtığım veri tabanının nerede olduğunu belirtmek. O yüzden diyorum ki buraya data source eşittir. Bu neredeyse arkadaşlar artık özelliklerden bakıyorum bunun konumunu kopyalıyorum. Ve A C D B uzantılı. Bunu da uzatmıyorum. Access Database. Şu şekilde neydi? İsmi database'i. Gördüğünüz gibi ismi database. Uzantısı da nokta A C C D B. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar bağlantımı tanımladım. Bunu ben test etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım bağlantıda bir problem var mı? Con nokta open diyorum. Bağlantıyı açsın. Ve eğer başarılı olursa da bana şunu yazsın. Bağlantı başarıyla açıldı. Programımı açayım arkadaşlar. Çalıştırayım. Buton bire tıkladığımda bağlantı başarılı açıldı. Yani arkadaşlar bağlantıda herhangi bir problem yok şu anda. Fakat unutmamam gereken bir şey var. Bağlantımı açtığım gibi kapatmayı unutmamam gerekiyor. Con nokta close demem gerekiyor buraya. Özür dilerim. Bu şekilde arkadaşlar bağlantıyı kapatmayı unutmuyoruz. Mesaj box ile yine göstersin bana, desin ki bağlantı başarıyla kapatıldı desin. Şu şekilde de çalıştıralım. Önce açıldı, daha sonra kapatıldı. Hiçbir problem yok. Çok güzel. Arkadaşlar bunu bağlantı tanımlamayı her seferinde anlatmayacağım ileriki derslerimde. Direkt sorgulardan bahsedeceğim. Bu şekilde bağlantımız burada. Bir de arkadaşlar komutumuz olması gerekiyor bizim. Yani arkadaşlar komut üzerinden ne yaptırmak istiyorum ben bu bağlantıyı, onu belirleyeceğim. O L D B command diyorum o zaman arkadaşlar komutta ise. İsmine C M D diyorum. New O L D B command. Bunun arkadaşlar artık tanımlayacağım. Burada yaptırmak istediğim şey, e, insert komutu, yani yeni bir veri girişi yaptıracağım. Arkadaşlar insert komutundan biraz bahsedelim.
Insert komutu e, benim tabloma yeni veri girişi yapar arkadaşlar. E, çok basit bir şekilde nereye verileri gireceğimi söyleyeceğim. Oraya verilerimi girecek. Var olan bilgiyi değiştirmez yalnız. Bunu unutmayalım. Buraya arkadaşlar şu şekilde insert into dedikten sonra arkadaşlar tablo ismi. Bizim tablomuzun ismi neydi? İsim tablosu değil mi? Bunu yazıyoruz. Yani isim tablosu. Daha sonra ise arkadaşlar benim e, kolonlarımın isimlerini belirtmem gerekiyor. İsim ve soy isim. Bunu parantez içinde yazıyorum. Yani isim tablosunun hangi kolonları? bir. İsim kolonu, iki. Soy isim kolonu. Buralara insert into veri ekle. Peki hangi verileri ekle? Buraya da values diyoruz. Yeni bir parantez açıyoruz. Buraya arkadaşlar ee, bir parametre gireceğim. At isim diyelim buna. Bunu anlayacaksınız arkadaşlar birazdan. At soy isim diyorum. Ve arkadaşlar daha sonra bunu virgülle ayırıp bu komutun hangi bağlantıyı kullanacağını, yani bu con bağlantısını kullanacağı için buraya con yazıyorum. Hangi bağlantıyı kullandığını da tanıtmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya at isim ve at soy isim yazdım. Bu başına at koyduğumda bunu parametre olarak tanıttığımı söylüyor. Bu güvenlik için arkadaşlar daha çok S Q L e, database'lerde yapılır. Fakat bunu öğrenelim. E, at koyduğumuzda burada parametre. Bu değeri tabi nereden alacak? Values dedik de, yani isim soy isim kolonuna, isim tablosunun isim soy isim kolonlarına bu değerleri ekle. İsim ve soy isim, ama bunu nereden alacak? Bunu yazmayacak yani oraya. O yüzden cmd nokta parameters nokta add with value komutunu kullanacağım. Buraya arkadaşlar açıyorum. İlk önce parametremin ismi isimdi arkadaşlar, değil mi? İsim dedikten sonra bir virgül koyuyorum ve bu parametreye karşılık gelen değer. Bunu e, nereden çekecek arkadaşlar? Textbox birden. O yüzden buraya da textbox bir nokta text yazıyorum. Ve şimdi de soy isim parametremi tanımlamak istiyorum. Arkadaşlar buraya da at soy isim diyorum. Bu parametrenin değerini ise arkadaşlar textbox ikiden çekecek. Bu şekilde belirttim arkadaşlar şu anda parametrelerimi de. E, herhangi bir problem yok sanıyorum şu anda. Parametrelerimi belirttikten sonra artık bu komutu çalıştırmamız gerekiyor. Bu komutu çalıştırmak için bağlantımızı açtıktan sonra satır arkadaşlar e, komutumuzun ismi cmd'ydi. Nokta execute non query. Bu komutu kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer başarılı olursa da bana desin ki veriler başarı ile eklendi.
Çalıştırayım arkadaşlar. Buraya bir değer giriyorum mesela. Mustafa Sandal. Kaydet diyorum. Şu anda bağlantıyı açtı. Con nokta open. Veriler başarıyla eklendi arkadaşlar. C M D nokta execute non-query yaptı şu anda. Tamam diyorum ve bağlantıyı kapattım. Programımı kapatayım arkadaşlar. Gidip veri tabanımı açayım. Şu anda yenilenmesi gerekiyor. Kapattım. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Çift tıkladığımda tabloma gerçekten isim ve soy isime Mustafa Sandal diye bir veri eklemiş. Peki arkadaşlar, bunu bir kere daha tekrarlayalım. Daha iyi anlamak açısından. Buraya mesela diyorum ki ben Tayfun Aydınlık. Kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemleri yaptı. Açıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son eklediğim Tayfun Aydınlık isim soy ismini e, yeni bir kimlik oluşturdu yani burada. Daha sonra buraya ekledi. Arkadaşlar, insert komutunun özelliği budur. Insert sürekli yeni veri girişi yapar arkadaşlar. Var olan bir veriyi insert komutu ile değiştirmemiz mümkün değil. Insert dediğimde hep yeni bir kimlik atar buna ve oraya kaydını girer. Bu şekilde arkadaşlar database'imize e, projemiz üzerinden istediğimiz verileri kayıt etmeyi gördük arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde e, where ve select sorgularını işleyeceğiz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar. Merhaba arkadaşlar. Bugün C Sharp'ta on yedinci derste sizlerleyim. Bugün C Sharp'ta insert sorgusundan bahsedeceğim kısaca. Arkadaşlar, öncelikle e, şundan bahsetmek istiyorum. Microsoft Access Database ya, ya da Access veri tabanı kullanıyorduk biz. Bunun arkadaşlar e, C Sharp'ta kullandığı yapı O L E D B yapısı. Yani e, C Sharp'ta bunu kullanabilmek için O L E D B'yi tanıtmak gerekiyor. Projemizin arkadaşlar ilk önce nasıl olacağına biraz karar verelim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. E, projeme hemen iki adet text box ekliyorum. Ve arkadaşlar bir adet de buton koyacağım projeme. Şu şekilde. Butonumu ekledikten sonra arkadaşlar yapmak istediğim şey şu. Buradan butona tıkladığımda ben bu text box'a girmiş olduğum verileri database'e kaydetsin istiyorum bu program. Arkadaşlar, bunun için hemen şu şekilde diyelim ki buraya kaydet diyelim bu butonun text'ine. Şurayı da şöyle biraz genişletelim. Burada label, kullanıcıyı bilgilendirmek amacıyla.
Label bire isim diyeceğiz arkadaşlar. Label iki ise soy isim diyeceğiz. Ve bu şekilde arkadaşlar programı şu anda arayüzünü hazırladım. Peki arkadaşlar, bunun için bir de Access veri tabanı gerekiyordu. Bir Access veri tabanı oluşturdum. Sizlerle birlikte oluşturalım. E, tablo diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya metin ekliyorum bir adet ve buraya ne diyorum arkadaşlar? E, isim diyorum. Yan tarafa da yeni soy isim diyorum. Bu şekilde ekledim. Tablomu kaydetmek istiyorum. Tablo ismini soruyor bana. E, burada ne diyorum? İsim tablosu diyelim. Tamam dedik ve şu anda kaydettik. Artık çıkalım arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi boş bir tablo. Birazdan bu tabloyu dolduracağız. Yani e, program üzerinden dolmuş olacak bu veri tabanı. Programımıza da geri dönelim arkadaşlar. Kaydet butonuna tıkladığımda ben buraya kaydolmasını istiyorum bilgilerimin. Öncelikle arkadaşlar e, O L E D B'yi kullanabilmem için bunun isim uzayını eklemem gerekiyor. Yani biz Access veri tabanı kullandığımız için arkadaşlar O L E D B'yi belirtmemiz gerekiyor. Buradan datayı seçiyoruz. Veri demek. Buradan S Q L Server kullanıyorsak S Q L'i, O L E D B kullanıyorsak O L E D B'yi seçiyoruz buradan. Ve arkadaşlar şu anda isim uzayımı, isim uzayımı ekledim. Geliyorum artık buraya. Yapmam gereken arkadaşlar benim